Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma 3 harflerin sizden uzak durması için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın telefonunuzda ve bilgisayar çıktısı olarak alınız. Kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey yavaş yavaş yoluna girecektir. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin açılması, bereketinizin hiçbir şekilde düşmemesi için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp cüzdanınızda herhangi bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde bereketinizin açıldığını göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim.